Sırada Ayşen Özgür Hanım var. Ayşen Hanım burada mı? Gitti mi? Burada. Evet. Alkışlarınıza davet ediyoruz. Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar herkese. Truva ailesinin arasında bulunmaktan çok mutluyum. Bu akşam da sizlerle olmak çok güzel. Ben biraz umut yüklü bir şiir söylemek istiyorum. Yaşamak güzel. Sevgiyi göremeyiz ama hissedebiliriz. Onu al, yüreğine koy. Ilıklığını fark et. Mutlu olup şükret. Sev taşı toprağı, lavantayı, gülü, sümbülü. Miski amber kokusunu içine çek. Her şeye rağmen yaşamak güzelmişti. Sev bülbülü, minik kediyi, kelebeği. Her taraf buram buram iyilik, güzellik, yürek koksun. Eller birbiriyle buluşsun. Birliktelikten kuvvet doğsun. Mavi gökyüzü umudu aşılasın. Lacivert deniz bizi sevgiliye götürsün. Sevdayla buluştursun. Hasret olanların gönlüne konsun. Sevgi yüklü yumuk yumuk bulutlar geçsin. Güneş doğsun, sıcacık içimizi ısıtsın. Bir uğur böceği elimize konsun. O gün müthiş güzel bir şey olsun. Yağmur yağsın. Arkasından rengarenk gökkuşağı çıksın. Hayata bakış açımız değişsin. Hem geceye hem de hayallerimize ay doğsun. Dolunayın gölgesi denizde semaya dursun. Yakamozlar kıpırdasın. Şarkılar çalsın. Şiirler yazılsın. Aşıklar atışsın. Sevgi sözcükleri etrafta dolaşsın. Dağlar sırt sırta versin. Savaşlara son verilsin. Kardeşlikten, barıştan dem vurulsun. Çocuklar hep kahkaha atsın. Şansları hep yüzlerine gülsün. Analar ağlamasın. Huzur, bereket her yeri kaplasın. Güven herkese bulaşsın. Böylece dünya yaşanılacak bir yer olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz bu umut aşılayan güzel şiirden dolayı Ayşen Özgür Hanım'a teşekkür ediyoruz.